Maçtan önce Bodrum'la ilgili düşüncelerimi paylaşmıştım yayıncı kuruluşla. Bugün çok zor bir maç olacağını söylemiştim. Çünkü geçen hafta ligin en çok koşan takımıydı. Genelleme yaptığınız zaman ve baktığınız zaman ligin en çok koşan, en çok mücadele eden ve en çok ikinci top alan, dönen top alan takımlarından biri. Hatta birincisi de diyebilirim. Yani dolayısıyla güçlü bir takıma, en azından fiziksel olarak güçlü bir takıma karşı oynayacağımızı biliyorduk. Oyuncularımı da bu yönde uyardım. Çok iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum oyuncularımın. Buna göre çalışmıştık. Evet, bir oyun planımız var. İlk yarı özellikle rakibi baskı altına aldık ve önemli pozisyonlar yakaladık. Belki final paslarında biraz daha dikkatli olsaydık maçı koparabilirdik. Rakibin bazen tehlikeli sayılabilecek geçişleri oldu ama buna aslında hazırlanmıştık. Çok da pozisyon vermedik. Ama en nihayetinde maçı kazanamadık ve bir puan kazandık. Şöyle bir puan kazandık. Kendi rakibimizle oynadık. Puan farkını sabit tuttuk. Bu yönden de bir puan azımsanacak bir puan değildi. O yüzden oyuncularımın mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Şu an iyi durumda. Kafasına bir darbe aldı. Buradan da geçmiş olsun diyorum ona. İnşallah yarın iyileşecek, aramızda olacak. Tabii 9-10 maçlık bir serimiz vardı yanlış hatırlamıyorsam.
9 maç hocam.
9 maçlık. Bazen seriler son bulabiliyor ama en azından yenilmedik az önce söylediğim gibi. Kazanmak için aslında her şeyi denedik. Çeşitli varyasyonlar yaptık. Bazen üçlü kurduk, bazen dörtlü kurduk. Orta sahamızı gönderdik. Sonra ikili forvete döndük. Halil'le oynadık. Esasında birçok şeyi denedik rakibin de zaaflarına göre. Ama dediğim gibi dirençli bir takım vardı karşımızda. Hem karşımızdaki takımın çok fiziksel olarak güçlü olması, puana ihtiyacı olması ve bunlarla beraber kendi adımıza en azından ofansif yönde çok etkili paslar, final pasları atamayışımız bence bugünkü maçı kazanamamızda etken oldu. Tabii aslında bununla ilgili çok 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 çalışıyorum oyuncularla. Kendim de çalışıyorum. Hocalarımız da bireysel çalışmalar yapıyor. Çok da önem verdiğim bir alan. Üçüncü bölgedeki hücum varyasyonları, oyuncuların gelişimi. Çok çalışıyoruz bununla ilgili ama en nihayetinde bu tür maçlarda önemli pozisyonlarda, tehlikeli yerlerde karar verici oyuncular oluyor. Bazen bunları istediğiniz gibi yapabilirsiniz, bazen yapamazsınız. Bugün yapamadığımız günlerden biriydi. O yüzden biz çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah bir sonraki maçta kazanmayı hedefleyeceğiz. Tamam.
Sorusu olan var mı? Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.